Başlıyor.
Tamamdır ha.
Biz ancak gülüyoruz. Selamünaleyküm. Arkadaşlar nasılsınız? Geç çıkmayın, kusura bakmayın. Burada Dileğimle konuştuk.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar.
Demiştim ya size ki arkadaşlar takipçiyle buluşacağım ama bu takipçi diye bu benim canım.
Evet, tabii ki benim de kız kardeşim ablam inşallah. Sizin yerinize de sarılıyorum Ayşe'ciğime.
<laughs> Ama çok iyi insanlar. Hele orada bir eniştesi var, kızının eşi. Ya yerim ölürüm, böyle de bir güzellik olur mu? Kızı daha mı başka?
Sarı sarı, evet, sarı damadım benim.
E, kızım da sarı.
Kızım da sarı.
O güzel.
Allah herkese gönlüne göre versin
Yan mı? Yan bir abi.
Amin.
inşallah.
Amin. Kızım da güzel ama.
Mehmet'imize de gönlüne göre versin. Sana da hayırlı gelinler nasip
Amin inşallah.
Eyvallah.
etsin.
Amin amin dileyim amin.
İnşallah.
Damadını sevdim, kızını da sevdim. Niye ma gülüyor, gözleri kapalı gülüyor.
Allah razı olsun. Bizler de sizleri sevdik.
<laughs>
<laughs> Bir de e, kaynanası için sabahtan kalktı. Geç yattılar biliyor musun?
Güneşi sev
<laughs>
Desene.
Ben güneşi sevmiyorum abla ya.
sevmiyor yani.
Normalde geç sabah kalkıyor.
Kızarıyorum ben güneşte.
Ne yaptılar?
yirmi dört saat araba sürdüm dedi uyku.
Şimdi değil ya. Ben geleli buraya bir beş altı gün oldu.
Bu da sabah kalktı, yarın burada iş vardı, oraya gitti, yarın başka gidecek.
Benim kafa
He, inşallah inşallah.
Direkt İstanbul'dan buraya gelmedim ben.
O
O inşallah inşallah ya Rabbim
Babam bu sefer nerede kardeşim?
Bu arada
Camiye gidiyorum.
inşallah.
arkadaşlar Dileciğim hediye aldı bana.
Ay ne demek canım benim ya.
Oo, sağ olsun, eline koluna sağlık.
Hiçbir şey değil ki o.
Amasya'da canım ne arıyor?
Güle güle giy.
Bir aha geldiler.
Ha geliyor.
Başörtüler aldı bana. Çok da güzel.
İyi kaybolmadı.
Mehmet'im inşallah beğenir parfümünü de.
İnşallah.
Kendimi beraber aldım İstanbul'da. Sana da aldım. <laughs> Vallahi kendi bedenime göre aldım. Artık büyük mü küçük mü?
Bir kendimi aldım bir sana da ya.
<laughs> Numaramla değişim yapabiliyorsunuz evde. <laughs> Pardon canım. Yoksa değişeyim.
<laughs> Vallahi
<laughs>
çok komik.
Ne bileyim.
Bakın
Bir
Bu da çok
şuraya
yerde ya.
güzel.
cicileri, cicileri aldı bana.
Onu şimdi ben evde uğraşacağım onu.
Büyük küçük gelirse Ayşe'nin değişebiliyorsun.
Arka plan sesi.
Ben
He, yoksa çok güzel modeli.
çok güzel ama gerçekten.
Gel baba.
Olur bana değil mi?
Olur olur.
Ha, doğru.
Olur. Bakarsın hani üstünde durduğu güzel durmadı değişim oluyor. Hiç şey, şey yapma.
Çok sağ ol, çok teşekkür ediyorum.
Hmm.
Sen de sağ ol canım benim.
Allah kabul etsin.
Ya halka da niye zahmet ettin?
Aa, olsun canım benim.
Video çekiyorlar.
Bu bana göre olanları bileyim bu zaten.
Evet.
Dur bakalım ne diyor yemek için var. <laughs>
<laughs> Gerçekten çekime gülüp çekiyorum.
<laughs> Karıcını YouTube'da seyredeceğiz canıkom.
Kimsenin haberi yok ya şimdi ondan.
Sinema çekiyorum.
Normal muhafız var ya.
Sesim de nereden geldi?
O yüzden elim almıyorum onu ya.
Ses beni yolda böyle ya.
Allah Allah, nazar değdi senin sesine.
Vallahi bilmiyorum ya.
Vallahi billahi. Şimdi soğuk içtin.
Kız orada video mu çekecek?
<laughs> Ay Ayşe. Ayşe bunları seyredenler diyecek ki sadece gülüyor bunlar.
Yok yok çok
Bize.
Ama o da artık yeni çekecek.
Evet. Bak beraber aldık.
Bu da kendi bana da mı aldın?
sıcak ya ondan
Ben he, kendim kendi bedenime kadar eğer küçük büyük gelirse değişirsin.
Tamam.
Çok güzel senin
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Eline koluna sağlık.
Sağ ol.
Allah razı olsun.
Bu da Mehmet'in parfümü, inşallah beğenir, o da getir.
Bu da oğluşumun parfümü.
Içtim onu ama ha.
Çok teşekkür ediyorum Dilekçime. Ellerine kollarına sağlık.
Şey canım benim.
Ama yani sen gelsen yeter bana.
Allah verem.
Dilek ben hediye sağ olasın.
Ufak bir hediye. İnşallah Allah razı olsun.
Burada da başörtüler işte.
Canım boneleri koydum.
He bu ne işte.
Şey ya.
Benim hiçbir şey yapmıyor. Cumartesi pazar saçlarım ince ya.
Ha, aynı ben de öyle yapıyorum.
Sen de öyle mi?
Ha, benim de öyle yapıyorum.
Sağ olsun var olsun Dilekçim. Allah razı olsun.
Sizler sağ olun canım benim.
Teşekkür ediyorum.
İnşallah biz de her zaman bekleriz Ayşe'ciğimi. Çok memnun oldum.
Dilekçim böyle hep buluşalım da bu buluşma olmadı.
Gördüm sizleri. İnşallah her zaman. Yok olsun oldu.
Bir gün bir gün de gene gelirsin.
Niye olmadı? Çok güzel açıklamada oldu.
Ne zaman gelir?
Allah bir daha gelir miyim? <laughs>
Ya ha, sağlık olsun. <laughs>
Defa ne zaman geleceksin daha diyor da.
Bunu, bunu erken getir Sefa.
<laughs>
Bak çok sevdim seni. Beni kırmayacağım, bunu getireceğim. Sefa numaranı alacağım Sefa.
O getirmeyi getirir, getirir.
<clears throat> Gerçek Sefa numaranı ver bana.
Bizi zorla getiriyor.
Bunu bana bir gün getir. <laughs>
<laughs> Ay Ayşe, <laughs> canım benim.
Ay yarım seni, yarım yarım. Ne kadar iyi insanlarsınız vallahi da billahi.
Ay sağ ol. Sizler de öylesiniz canım benim. Öyle olmasa gelir miyim?
Vallahi. <laughs> Oğluşum gelsene.
Vallahi ne demek. Gel Mehmet sen de. Gel gel gel. Niye gelmiyorsun? Gel.
Oğluşum gel.
Biz YouTube'cuyuz.
Annem burada da YouTube'cu.
Yani herhalde burada bir şey yok ki.
<laughs> Ama eşim de çok iyiydi ya.
Gel yavrum gel. Allah razı olsun.
Çok iyiydi.
Ya o. Sevgiye.
Ha.
Yani Allah elin ayağını hep senden hakkını diye bana yattı.
Değil mi? Allah
Bak Kur'an hakkı için diyorum bak. Tabii ki ben neden diyorum ya bu kadar şeylik Allah bin defa razı olsun. Eşim normalde emekli Ayşe'cim. Tercüme bürosunda çalışıyor. Tercümecilik yapıyor mesela İngilizce'de, Arapçada.
değil mi?
Maşallah Arapçası süper eşim.
Oo.
Süper. Tercümanlığı da var ama büroda çalışıyor, masa başı iş yapıyor işte. Arapça, İngilizce.
Benim işte oğlan mesela sevgi ya sevgi, sevgi.
Tamam.
Buradan da ona selam olsun. Sevgicimi öpüyorum.
Sevgili evet şey yapmıyorum ama selam olsun.
Amcamın kızıdır.
Evet evet.
Ee, selam olsun ona. Dedi ki Ayşe dedi.
Evet buradan da.
Bizim orada bir otel var. Otelde şey işçi arayın.
He.
Dedi Ayşe dedi, geçici olarak dedi, çalışın Mehmet orada dedi.
Çekiyor. Olsun he. Olsun. Niye olur?
Dedim olsun dedim. Geçici Sümeyye'nin dibinde hemen Hilton'un yanında.
Olsun. Neden? Ay canım benim niye el ismi yapıyor çocuğu?
Şey, he, geçici olarak dedim olsun.
Göz değişiklik olur. Olsun.
Bugün işte gitti sabah kırk demiş dedi.
Ay işinden mi oluyor yoksa çocuğu?
Yok. dokuzda bugün gelip dokuzda git demiş ona.
Tamam. He.
Yanlış anlamış. Meğer yarınki dokuzda.
He yarınmış.
Ama çok sevdiler oğluşumu.
Tamam. Ya sever. Mehmet Efendi canım Mehmet'i herkes biz de çok seviyoruz.
Anne diye, eğer diye ben diyor otel.
Dünya bir evladımız olsun.
Evet.
Yakışıklı, temiz, saygılı, dürüst.
Amin inşallah.
Ayşeciğimin ev, oğlu olur da böyle olmaz mı? Ya gerçekten çok Allah razı olsun saygılı çocuk Mehmet.
Amin. Çok sağ ol. Allah razı olsun. Ya Dilekçim, her şey aile.
Herkes seviyor çocuğu.
Bak sen kendin nasılsa bak çocukların.
Sağ ol canım, Allah razı olsun.
Kızın da aynı. Bu iş aileye bakar.
Bunlar bunlar şimdi sorsalar ben getirdim ya böyle. <laughs> Vallahi bunlar. <laughs>
Sen kıskan.
Onlar bir onu
O da tatili geleceğim.
Allah ya.
Uy la ilahe illallah.
Vallahi.
Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya.
Ay Allah Allah, evet ya, inşallah biz de bekliyoruz inşallah her zaman İstanbul'un içinde kendi eviniz inşallah.
Ya nasip kısmet Dilek, ya nasip kısmet.
Buradan da takipçilerine selam olsun İnşallah hepsine.
Herkese selam olsun.
Evet.
Buyurun gelin. İsteyen varsa bir çay içeriz, bir kahve.
Neydi?
Buyurun gelin.
Tabii ki tabii. Tatlı. Hiç inan ki çay kahvede tatlı değil, güler yüzün yeter canım benim.
Amin amin. Tabii.
Vallahi tatlı dilin güler yüzün yeter.
Sağ ol. Allah razı olsun Dilek'cim. Allah boğaltmasın seni.
Sen de sağ ol canım benim. Allah razı olsun.
Sevdin, saydın, geldin.
Ay.
O kadar yolları geldin benim için.
Olsun olsun. Sağ olsun.
Ayaklarınıza taş değmesin.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Rabbim, Rabbim güle güle gidin inşallah.
Sağ ol.
Güle güle gele gelin. Çok teşekkür ediyorum abicim.
Sağ ol. Allah razı olsun canımın için.
Bunu bana getirdin ya, Allah razı olsun. Çok severim de ben bunu. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol canım, biz de ya.
Ama gene beklerim.
İnşallah hayatım biz de bekliyoruz. Senin kapını. Bil, bil ki İstanbul'da bir kız kardeşin var.
Vallahi. Sağ ol. Sen de aynı böyle Dilek'ciğim.
Gerçekten her zaman ay, memnun da olurum vallahi istediğin kadar da kal.
Sen de aynı. Sağ olasın. İşte benim bir avantajım <clears throat>
Evimde kimse yok ki benim. Bir kızım var. Hiç. Gezeriz ederiz inşallah.
benim bir avantajım işte YouTube'da sizin, sizin gibi insanları tanımak.
İşte aynı ben de onu diyorum. E, aynı aynı.
Başka bunun daha bir şeysi yok. Sadece insan tanımak.
Olsun. İyi ki de olmuş, boş ver.
İyi ki de olmuş.
Vallahi. Ha.
Gerçekten de aynı.
İyi ki de olmuş Allah'ın izniyle.
Evet.
Boş ver. Çok güzel.
Gördüm sizin gibi insan.
Olmasa tanımazdık ki. Nereden bilecektik ki? Yani iyi ki de olmuş. Her şeyde bir şey varsa.
Yalan biraz daha dinleyecektim işte.
<laughs> Evet evet. <laughs>
Ben biraz daha yalan. Sesime bak ya. <clears throat> Dilim ona ki.
Nazar değdi. Soğuk su içmişsin.
İyi ki tanımasaydım diyorum. Yalan biraz daha dinleyeceğim. Benim ya dondurma yetti ki ondan sonra oldum abi lan.
Evet. Melike'yi de gördük.
Ha ondan sonra oldum ben böyle dondurmadan sonra. Yeni yeni başladım ben.
Tamam.
Kalkacağım.
Ee, şey, her pazar tamam. Sen şeyin var. Var evde.
Yok.
He, şey yapalım.
Şu aşağıda şurada he, ödemesi var.
Yoksa doymuyoruz ki biz de.
Ondan aşağı gideceğiz, geleceğiz.
Hı, tamam. Pazara uğrayacağız.
Pazar nerede? Burada mı?
Zeynep pazar neredeydi kızım?
Ha orada o.
Bir bakalım dedik köy pazarında ne var ne yok diye.
Olsun bir bak.
Yarın akşam da yola çıkacağız ya Ayşe'ciğim. Vakit kalmadı.
Ha sen bugün cuma mı?
Bugün bugün Perşembe. Cuma akşamı ya.
Ee, dedim bana ki bu akşam gideceğiz dedim bana galiba.
Cuma akşamı. Bak yazdım Cuma'ya kadar buradayım dedi.
Öyle mi? Hiç bakmadım onu.
Bunlara kalsa bugün Cuma'ya kadar buradayım dedi.
Ha, onu ben hiç bakmadım.
He, yola çıkıyorum. Cuma'ya kadar. Bugün Perşembe ya. Cuma'ya kadar burada. Cuma günü bineceğiz inşallah Allah nasip ederse. Cumartesi de evde oluruz. İşte bir gün de evde kalır.
Yani.
Pazartesi de işbaşı yapacaklar.
Kaç sene sonra geldin böyle gidiyor?
Ben geçen sene bir günlüğüne geldim. iki saat durdum gitti.
Niye?
Kastamonu. Biz şimdi Kastamonu'ya geldik. Daha girer girmez dedesi aradı. Ne yapıyorsun Seba, niye gelmez? Hadi ben bir gidelim. Sanki oradan on iki saat biz Trabzon'a geldik mi? Gece. üç saat yattık. Kız kardeşim de yolda, evin anahtarları da bizde. üç saat durduk, yattık. Sabah kahvaltı yaptık. Geri geldik.
Hiç gelmez.
E bunlara bunlara uyduk geldik. Bu da dedi ki babam hiçbir yere gezmedi sağ olsun damat. Dedi inşallah baba izin de al. Sonra gel gelmiyor eşim. Dedi bir sene ya çağırıyor verip de alıyor babaannesi. Allah razı olsun dünürlerim. Her zaman davet ediyorlar. Damat da dedi yok. Sizi zorla getireceğim bu sene gezdireceğim sizi. Allah razı olsun. Vallahi bizi zorla getirdi biliyor musun?
Çok.
Hiçbir şey kusur etmedi.
Tatlı. Ha, ha benim oğlumun telefon numarasına. Benim işim onunla, Sefa'nın.
Sefane.
O öyle ben yerim. Kız böyle güzel bir enişte olur mu ya? Ay yanım.
Yok Allah razı olsun.
<laughs> Hepsinden çok onu sevdim.
Çok.
<laughs>
Yok. Numaranı ver Sefa kaydetsin. Hı hı.
Gördün mü? O yerim seni.
Ha kaydet kaydet.
Aradım mı seni bunu getir bana. Tamam mı?
<laughs> Sefa.
<laughs> Seni aradım mı bunu getir. Bizimle beklerim falan günü getir.
<laughs> Ay Sefa. Siz de gelin değil mi? Biz de bekleriz inşallah canım benim vallahi diyorum.
Abi de al gel al bizim kızımı da al gel. Evdeki güzel kızımı da al gel.
Sağ ol canım Allah razı olsun siz de.
<laughs>
Vallahi ailecek gelin bekleriz abiyle inşallah. Vallahi her zaman kapımız açık.
Benim kocam da aynı şey. Sen bir şey derse utanır sizden konuşma.
Kız bu gelmez normalde bunlar gitti ki.
Kız utanır konuşma benim eşim.
Diyor ki bunlar gel niye gidin o kadar kadını toplayın. Şimdi bunlar mecbur kaldılar. Bunlar gitmişler de şimdi ben orada bekliyordum ya. Bunlar gittiler bir yerde oturuyorlardı. Sonra ben gel değil değil işte dediler siz oturun rahatsız etmiyor.
Biz yabancı diyelim ya.
Baktım bekliyoruz bekliyoruz ya şimdi daha akşama
Ben meydan bak bir burayı dedim.
Ayşe için yolları dağları deldim geldim. Bak daha akşam da geldim. Tamam hadi kalkalım.
Hadi kalkalım.
Yoksa doymuyoruz vallahi. Ay canım benim.
Sormadım.
Tekrar canım benim.
Allah razı olsun. Çok razı olsun.
İnşallah Allah'a emanet olun.
Allah bozmasın.
Çok memnun oldum gördüğüme canım benim.
Çok sağ ol. Ben de ben de gene beklerim Dilek'cim, gene beklerim.
İnşallah canım benim.
Dolap bu şeyde arabada dolap var mı? Yok da.
Sen niye zahmet ettin Ayşe ya? Allah aşkına kız.
Yok yok. Benim kendi tereyağımdan kendi kendi tamam mı?
Senin gelmen yeter bebeğim. Sağ ol canımın içi. Çok teşekkür ederim. Ay canım benim. Ay Ayşe'm ya.
Gene beklerim Dilek'cim.
Hayal gibi oldu bana şimdi yemin ederim ya. Aha.
Gene buluşuruz. Ölmeyen kalmayan sağ kalan.
Her zaman vallahi İstanbul'a yolunuz düşürdüğü zaman her zaman Mehmet bekliyoruz oğlum.
Gene buluşuruz.
Gerçekten kendi bir büyük bir eviniz var orada. Her zaman kapım açık canım benim.
Şimdi selamun aleyküm. Hayırlı cumalarımız olsun. Ha bu yanımda bir tane ne diyeyim ona?
Ezrail,
Yok İsrail diyeyim.
Dabbe,
<laughs>
Deccal.
Deccal. Ne Deccal'lar? Boş ver özümüze dönelim. Çok kötü bir çocuk var karşımda. Hmm, iyisiniz inşallah Allah'ın izniyle. Böyle bir konuşma ya da videosu bugün zaten E, videosu çekelim dedik. Bahçede geç geldim bahçeye yine dünkü gibi. Bugün takipçi Dileğimle buluştuk. İstanbul'dan benim için buraya geldi. Sağ olsun, var olsun. Ee, Allah razı olsun. Ailece geldiler. Meydanda, Trabzon'da buluştuk. O anladı beni ki Akçaabat'ta. Ben ona yakın olsun diye Trabzon söyledim. Oradan bu yana e, arabası da gerçi vardı ama oradan bu yana meydana geldi. Allah razı olsun, benim, benim için sürdü geldi. Yarın gidecek Dilekçi. Fazla kalamadı burada. Çok da bir iyi, e, iyi, iyidir Dilekçim. Çok iyi bir insan. Eşi, e, damadı, kızı. Burada sevgilerimi e, kızılan Dilekçimi, öpücüklerimi gönderiyorum. Sağ olsun, var olsun. Giderken bile beni ağlattı. Yani sizden iyi olmasın da gerçekten çok iyi biri. Dilek Bayraktar. Allah gene beklerim seni Dilekçi. Allah yolunu açık etsin. Eniştesi de bir bal bal. Kızının eşi. Oğlum, yani benim oğlum gibi. Çok sevdim de onu. Yani Allah mutluluğunu daim etsin. Rabbim sağlık sıhhat versin. İyi insanlar iyi ki de var. İyi ki de tanışmışım. Ee, yoldan aşağı gidene kadar ağlarım. Diyor bana Melike ki abla tamam abla gene görürsün onu dedi, ağlama. Dedim Melike iyi yani. Nasıl anlatayım size, ben bu kadar da hiç beklemezdim hiç kimseyi de. Çok da duygulanırım hele de ki isteğiyle görmek, gelmek. Ayşe'cim seni göreyim diye. Sağ olsun, var olsun. Allah herkesten razı olsun. Akşamüstü geldim işte eve. Bu sesim de kesil, kesilmiş. Neden de kesildi bilmiyorum, üşüttüm diye mi? Ee, ne, ne söyleyeyim arkadaşlar. Bahçeleri iş kaynağı. Çok da işim de var bahçelerde. Bugün aslında domatesten birazını akşamüstü gittim zaten. Trabzon'daydık Dilek'le bile. İnekleri yedirmeye gittim akşamüstü. Ee, hava serin, az bir şey yaptım. Domatesleri bağladım ama ıslatacaktım onları. Islatamadım yani, bahçe gerçekten hep iş bekliyor. Ot ıslatmak bekliyor yani. Her şey hizmet bekliyor. Evdeki hizmet, bahçedeki hizmet. Çok şükür bu bugüne bugün gidiyoruz. Bakalım ne zaman çöküp oturacağım aşağıya.
Öyle, sizler nasılsınız, iyi misiniz? Akşam güzel yorumlar yaptınız. Anacığıma da yaptınız. Bazılarınız söyledi ki annen öyle deme diye. Yani şey gideceksin diye. Ben annemi arkadaşlar hiç gönderir miyim? Zaten annemi göndersem ben alır mıyım? Alır mıydım onu? Saate doğru bakılmadığı için ben onu aldım evime. E oraya da git gel git gel, artık ben de yoruldum bittim. Bu bacı bir tanesinin zaten iflas etti diyelim, git diyelim. Kaldı öteki öteki de ara ara vuruyor ağrı. En iyisi dedim alayım onu yanıma. Zaten babam rahmetli hastanedeyken o birden bir kötüleştiydi işte. O zaman onu da evde yalnız bırakamazdım maalesef. Dedim anne bana bana gel. Çocuklar en azından evde kollarlar da seni, biz hastaneye gidip geliriz. Yani burada bazılarını tabii ki e, kötü anlamda tabii ki söylemediniz ama yani hasta bakmak da biraz da çok da kolay değil arkadaşlar. Yani bakmayın burada biz şey yaparız diye. Ama ne yapalım, bu bizim anamız. Her şeyine de katlanmak zorundayım. Herkes de zorunda tabii ki anamız. Yani bunlar bir var bir yok, yokmuşlar. Yok olurlar yani. Allah bilir, onların yeni bekle biz de gidebiliriz yani. Ama anayı babaya bakmak boynumuzun borcudur. Ben şahsen öyle düşünüyorum. Evet, yorgunluk oluyor. Tabii ki eve geliyorsun, annenin hizmeti, düşünüyorsun onu. Akşam banyo yaparım. Dedim anneme ki anne kilo aldım, böyle arkaları genişledi. Dedi he uşağım dedi kilo aldım dedi. Güzelliği bakarsın beni dedi. Dedim anne daha elimden gelen daha iyi bakarım sana ama evde fazla duramayırım. E, mecburiyetten işte gittim çocuklara bırakıyorum. O kadar şimdi benim elimden de bu kadar geliyor. Ne yapayım? Peşimden yapanım yok, erkek çocukları. Gene eli ayağa gidiyor çok şükür Rabbime ki kendi kendi işini görüyor. Buna da şükür diyelim. Ben anamı zaten hiç bırakmam da. Asla bırakamam. Asla. Asla annemi bırakamam. Zaten kendi de gitmek istemiyor hiçbir yere. Öyle. Ne yapalım? O alıştı bana. O eskiden beri öyle sever. Ben de ona düşkündüm. O da bana düşkün idi. Yani demek ki huzur buluyor. Şefkat gördü burada ki buradan istemeye gitmek. Görmediniz mi alkışlar kendi kendini böyle. Ya şimdi ona bizim mesela anlamay, tabii ki anlamay ama şimdi diyelim ona ki anacığım. Bak şimdi kışın camlar hep kapatıyor.
Yazında ne cam açılıyor, balkon açılıyor, ne camları açabilir, kapatıyor onları. E ha burada boğuluyoruz da anacığım diyorum ona, anne boğuluyoruz abi evde da diyorum, abi camları kapatma. Ama biz diyoruz, biz işitiyoruz. Gelirim eve, hem hava alır ev, hem ev serinler. Yok kardeş, her yer kapalı. Ondan sonra diyorum ona bazen takılırım ona, kız abiyle diyorum yaparsan diyorum eve ne yollayacağım, o sana yese diye diye. Ee, diyor ki, gidiyor odasına, odasına gidiyor, kendi kendine bohçalar, çantalar belki gösterdim size, gördünüz. Şey bohçalar, Allah'ım nereden de bulduk o da bu şey, poşetleri. Sevindirim anne niye doldu? E uşağım yollarsın beni. E ben seni nasıl yollayayım? Ben seni o eve yollarsam ben yatıp uyuyabilir miyim? Yemek yiyebilir miyim? Anne dedim düşünmüyor musun hiç bunları? Yani ben onu oraya kesinlikle yalnız bırakamam. Çünkü gece olur bir şey, bazı yemek yiyor burada. Kaçay göğsüne boğuluyor. Ben nasıl bırakayım bunu evine? Bırakamam onu. Ben ölür, ölürüm de ben onu bırakamam. Yapacak bir şey yok. Ne edelim? Öyle böyle günleri de geçiriyoruz. Ne edersek kar bize işte. Karımıza oluyor. Kumbaramıza tayruk Rabbim. Beni de Rabbim anneyle babayla e, imtihan ediyor. Ne yapalım? Buna da hamdolsun diyelim. Allah beterinden korusun. Çocuklarımızla da Allah imtihan etmesin, sağlığımızla da. Vardır bunun bir hikmet diyelim. Ne kadar olursa ne kadar yapabilirsek. Öyle arkadaşlar, yoruldum. Ben bir Trabzon'u böyle iş çalışsam o kadar yorulmam. Ben Trabzon'a böyle gezmeye de gitsem, alışveriş de etsem, bir şey de alsam yaptığım işten daha çok yoruluyorum. Böyle dolaşırken daha çok yoruluyorum. Biraz da sabahtan da başım ağrıyor. Biraz da moralim bozuldu. Dilekçimden ayrıldığım için. Çok iyi biri. Vallahi çok iyi insanlar, çok iyi bir aileler. Şahsen ben çok sevdim onları. Dileğim gene beklerim inşallah. Eniştesine dedim ki numarasını al dedim benim oğlana. Ee, ben Dileği istedim hemen getir, tamam abla dedi. Çok iyi enişte. Allah herkese de Allah öyle bir enişte versin hayırlısını. Kızı da iyi, kendi de iyi, eşi de iyi, hepsi iyi. Öyle, ne yapalım. Çok şükür Allah'ıma ki sizler gibi insanlarla tanıştım, konuşuyorum. Ey ne mutlu bana. Vallahi de billahi. Vallahi bugün Melike'ye dedim, Melike dedim. En mutsuz günlerimde bunlar bana, sizler bana ilaç oldunuz. Gerçekten ilaç oldunuz. Allah herkesten razı olsun. Seveninden de, sevmeyenden de olsun. Öyle ne edeyim. Bugün dertleştik, konuştuk. Küçük de bir video çektik orada.
Sıcak da vardı bugün Trabzon'da. Agoda yolları garibim geldi. Allah razı olsun yani ben ne yesem hakkından kurtulamam yani. Çok sevdim onu. Sizleri de aynı. Dürdanem'le buluştum. Yıldız'ımla buluştuydum. Ondan sonra cuma ki e, Ayşe Ayşe Çelik, ondan da onu da sevdim. O da bizim bir kız, kızımız. Ee, gene Yıldız'ımın yanında bir bayan var. İsmini unuttum. Buluştuk. Çok sağ olsun. Yani gene bu sene Almanya'dan gene geldi. Bahçeme geldi. Ondan da teşekkür ediyorum. O da geldi yanıma. Yani sevenler geliyor. Allah razı olsun. Zaten babam hastanedeyken de birkaç kişi de gene geldiydi. Vallahi de billahi çok sağ olsun. Allah razı olsun. Kendi adamından iyi, kendi çoluk çocuğundan da iyi. Dışarıki insanlar. Ne derler ki kendi adamından alışveriş etme. Dışarıki insanlar herkesten daha iyi vallahi. Oh, öyle. Sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah. Akşam yorumları sabahtan inen okudum. Akşam attı videoyu. İşim vardı, sarma sardım. Anca pişirdim onu. İnanır mısın? Geldim eve. Pişirdim onu, çamaşırlar makine temizlik yaparım. O banyoyu öyle kırdılar. Orası ayrı bir pislik. Bir yandan yıkarım, bir yandan şey yaparım. Asarım. Bir yandan bahçe, bir ev, annem, yemek işidir. Böyle. Benim de hayatım böyle çalışmayla geçiyor. Oturup sohbet etmek veya biriyle konuşmak zamanım yok ki gidip de oturup da sohbet edeyim. Fırsat bulursam işte telefondan amcamın kızını ararım, Melike'yi ararım. Ee, arada takipçilerimi ararım, konuşurum. Stres atmak için Allah razı olsun. Evet, ne yapalım? Hayatımda böyle geldi gidiyor işte. İyilerle, iyilikle, kötülükle ne yapıyor? Ömrümüzü tüketiyoruz. Allah sonumuzu iyi etsin. Oh, öyle bir yorgunum ki. Şu ellerim domateslerinin iplerini bağladım. Onların eşkinlerini kırdım. Öyle girdiler birbirlerine. Domates var onlarda. Biberlerde biber var. Su istiyle yarın yağmurlu dediler. Islatmadım onlar daha doğrusu. Bakalım eğer yarın yağmursa mecbur ıslatacağım bunları. Yağmurda su da çok iyi değil. Nene mi kalktı? Namaza kalktı değil mi? Öyle işte bakalım yağmasa yarın ıslatacağım o domatesleri. Allah'ın izniyle. O eşkinleri de kırpacağım. Vermez çünkü öyle yürü büyük olmaz. Şimdi kapatalım videoyu arkadaşlar. Bugün Trabzon'daki Dilekçimle görüştüğümüz videoyu seyretirsiniz. Sizi bol bol. Yüzün niye kızardı oğlum? Başından mı?
Yemedin mi Aylaç?
Yedim.
Sabah kalktı uykusuz, uykusuzluğa dayanamay. Bir iş için kalktı. Yarın herhalde Allah nasip ederse başlayacak. Ee, inşallah Allah hayırlısını olsun. Şimdi kapatalım videoyu arkadaşlar. O da yatsın. Ben de namaz kılıp ben de biraz dinleneceğim. Hadi size görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hepinizi öpüyorum. Kucak dolu sevgiler.